Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerine olsun sevgili dinleyici. Varlığı muhabbetiyle birbirine bağlayan ve canlı tutan Rabbimizin mükemmelliğini anlatan muhteşem bir esmasıyla tanışacağız bugün. Rabbimiz muhabbetimizi artırsın, bizi sevdiklerinin arasına alsın. Sevmek, muhabbet etmek anlamındaki vud kelimesinden türeyen vedud esması, çok seven, çok sevilen anlamına gelir. Kelimenin kökeninde temenniyle bir anlam ilişkisi olduğundan, temenni edilen şeyin sevilmesi, sevilen şeyin gerçekleşmesinin istenmesi gibi anlamları da kapsar. İnsan tabiatının lezzet veren şeylere olan eğiliminin, sevginin, muhabbetin saf ve temiz olanı da vud olarak adlandırılmıştır. Bu yüzden Allah'a yöneltilen en saf sevgi olarak da ifade edilmiştir. Allah'ın vedud oluşuysa, yarattığı kulları sevmesiyle, salih olanları daha çok sevip muhabbet etmesiyle ve sevgiyi kulların kalplerinde yaymasıyla tecelli eder. Demek ki yeryüzünde bir muhabbet varsa Allah'tan bilmek gerekir. Ama nasıl? Gel bunun üzerine biraz düşünelim. Eskilerin bir duası vardır. Ya Rab, sevdiklerini bize sevdir, bizi sevdiklerine sevdir derler, muhabbetin saf olanına erişebilmeyi dilerler. Vedud esmasının iki kanadıdır sevmek ve sevilmek. Birinde Rabbin kullarını sevmesi, içinde kendine özel olarak muhabbet duyanlara fazlaca sevgi göstermesi, kalbini katında ayrı bir yere koyması vardır. Diğerinde dünya ve içindeki her şeyden daha fazla sevilmeye layık olan bir tek varlığın olduğu gerçeği. Sevilmeyi en çok hak eden, sevginin en safına layık olan yalnızca Allah'tır. Ama biz çoğu zaman ne gerçekten çok sevildiğimizi düşünürüz, ne de en çok Rabbimizi sevdiğimizi. Rabbimiz bizi affetsin. Yüreğimizin içine düştüğü bu ikircikli halden nasıl çıkarız? Bunu bulmamız gerek. Allah mükrimdir, ikramı sever. En büyük ikramlarından biri de kulların kalplerine feyiz vermesidir. Biz sanırız ki Allah bazı kullarına fazlaca muhabbet eder. O yüzden onlarla farklı bir ilişkisi vardır. Onlar feyiz alırlar yalnızca. Halbuki feyiz her kulun kalbine iner. Fakat indiği kalbin o feyzi almaya açık olması gerekir. İnsanın kalbi Rabbin nazargahıdır.
Allah kulunun kalbiyle iletişim kurar. Bizim en dikkat etmemiz, temiz tutmamız gereken yer kalpken biz bedenimize odaklanırız. Yaşantımıza, yediklerimize odaklanırız. Amellerimizi ihmal ederiz. Her ihmal edilen amel kalbi kurutur. Her içine düştüğümüz fenalık kalpte siyah bir küçük nokta olur. Usul usul kararır, hissetmeyiz bile. Sonra Rabbin feyzini bekleriz. Bir ışık görsem Rabbim, bir hissetsem deriz. Gelenin kalbimize teğet geçtiğini bilmeden yakarır dururuz. Rabbimiz bizi kalbinin karanlığı yüzünden kaybedenlerden eylemesin. Bunun için Peygamberimiz tövbeyi çoğaltalım istemiş. Her duanın evveline bir tövbe iliştirmiş zahitler ki günahı duasını engelleyen kullardan olmayalım. Rabbimiz bizi kalbine ihtimam eden kullarından eylesin. O halde bize düşen ne bu esmadan? Bu ismin bendeki tecellisi ne olmalı? Bazen öyle insanlar görürüz ki dünyayla işi yoktur, kimseyle kavga etmez. Onun için iki rekatlık bir namaz, sessizce çektiği bir zikir, dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır. Nasıl gelir ki insan bu noktaya diye düşünürüz. Hiç mi nefsi yok, hiç mi zorlanmıyor? Yahut nasıl bu kadar zevk alabiliyor? Ben elime bir tesbih alsam, seccadenin başına varsam, içimden onlarca şey geçerken o zevk alma noktasına nasıl erişeceğim? İnsanın kalbi zevk aldığı işe meyleder ve Allah kalbin meylettiği yere doğru kullarına kapı açar. Benim kalbime sormam lazım. Ne beni mutlu ediyor? Ve aslında bir mümin kalbini neyin mutlu etmesi gerek? Mutluluğumun tarifini Rabbim yapmış benim için. Benim bunu kabullenmem mesele. Kalpler yalnız Allah'ı zikretmekle tatmin olur buyurmuş Rabbim. Benim kalbim zikretmiyor. Başka şeylerden zevk alıyor ama zikrullah'tan alamıyorsa hayatımı gözden geçirmem gerek. Bir şeyler yanlış demek ki, ters giden bir şey var. Niyetimi tazelerim o halde ben. Yeniden niyet ederim. En çok seni sevmeye, seni anlamaktan zevk almaya, sana muhabbet duymaya niyet ettim Rabbim derim ve kolları sıvar, yeniden başlarım. İnsanın ömrü dönem dönemdir. Bir dönemi başka türlü yaşamış olmam, diğer dönemi de heba edeceğim anlamına gelmez. Her niyette bir mil taşı koyarım yoluma, Rabbimin katında en önemli şeyin niyet olduğunu bildikten sonra korkmam. Müminlerin gönüllerini birleştiren de, muhabbeti veren de Allah'tır. Ben istersem kalbime muhabbetini verecek de O'dur.
Ey kalbim! Bugüne kadar gördüğün her şey ve her iyilik Allah'tan geldi. Bu yüzden sevilmeye en çok layık olan O. Hatırla, seni yaratan da, yaşatan da, sana sahip olduğun her şeyi borç veren de, yükünü hafifleten de, hayatını yoluna koyan da, musibetleri üzerinden alan da O. İşte bu yüzden en çok Rabbini seveceksin. En sevilen O olduğu için salih kullarını seven, onlardan razı olup amellerini kabul eden, onları halka sevdiren Allah olduğu için seveceksin. Öyle seveceksin ki, kendin için arzu ettiğin her şeyi Allah'ın diğer kulları için de isteyecek, hatta onları kendine tercih edebileceksin. Peygamberin merhameti gibi bir merhamet saracak yüreğini bu sevgiyle. Rahman ve Rahim olan Rabbini örnek alacak kadar seveceksin. Korkma, olmaz deme, bir niyet bir hayat değiştirir. Rabbim niyetlerimi halis eyle. Muhabbetin en safına layık olan Ya Vedud, her feyzini hissedecek bir kalp diliyorum senden. Her türlü fenalığımdan arındırabilmeyi, senin nazarını hissedebilmeyi diliyorum. Rabbim sensin. Ben niyet ettim, sen yolumu aç. Beni sevdiklerine sevdir, sevdiklerini bana sevdir. Amin.